Evet, örneğimiz arkadaşlar klavyeden bir seçim yapacağız. Yaptığımız seçime göre bir çemberin ya çevre hesabını yapacak ya da alan hesabını yapacak. Akış diyagramı bu şekilde olacak. Biz öncelikle şöyle bir şey yapalım. Bizim bu çemberde ne gibi değerler var? Bunları değişkenler ile tanımlayalım arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Şuradan değişkenler, şuradaki metin kutusunu almak istiyorum. Bir öncekindekini. Ve çemberde neler var? Biz alan hesabı yaparken arkadaşlar. Bir kere yarıçap kullanılıyor. Onun için R diyorum. Bu çapı gösterdi. Küçük R olsun. Ben yazınca hemen evet, R diyorum, yarıçap. Pi sayısı var. Pi sayısı arkadaşlar bilgisayarda onu elimizle yazacağız. Onu tanımlamaya gerek yok. İsterseniz tanımlayabiliriz de. Pi diyelim. Evet, tanımlayalım. Pi sayısı kaçtı arkadaşlar? 3,14. Başka? Evet. Şimdi biz hesaplamalarımızı yaptığımız zaman şunları ince puntoya çeviriyorum. Hesaplamalarımızı yaptığımız zaman bir alan diye bir şey olacak. Onun için de alan hesabını A değişkenine yazsın. Hesap yaptı diyelim ki çevreyi hesapladı. Çevreyi de C değişkenine yazsın. Başka bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Klavyeden girilecek seçime göre diyor. Biz diyeceğiz ki program çalışacak, bize soracak. Alan hesabı mı yapmak istiyorsun, çevre hesabı mı? Yoksa program hiçbir hesap yapmadan çıkmak mı istiyorsun? Gibi bir soru sorduracağız. Bunu yapmak istiyoruz. Bunun için de seçim için S diyorum. Yani bir seçenek sunması için bu değerleri burada tutacak. Değişkenlerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi değişkenlerimiz bunlar. Bu algoritmasını da hemen yapalım. Buradaki metin kutusundan yine faydalanarak şuraya algoritma diyorum. Ve adımları tek tek yazacağım buraya. Adım 1. Program ilk çalıştığında bize seçiminizi giriniz desin. Ve pardon, özür dilerim. Şunu aşağı indirelim. İlk önce başla olacak tabii ki. Her zaman başla standart. Başlama, durdurma. Adım 2. Seçiminizi giriniz diyecek. Ve biz klavyeden bir seçim girdiğimizde bunu hangi değişkene aktarsın arkadaşlar? S değişkenine aktarsın bilgisayar. Daha sonra adım 3. Adım 3. Bunu rakamlarla belirteceğiz.
Eğer seçim 1 ise adım nokta noktaya git. Bilerek nokta nokta yazdım. Sonra adım 4 yazdım. Eğer seçim 2 ise adım nokta noktaya git. Evet. Şimdi ne yapacağız? Adım 5 ise eğer seçim 3 ise adım nokta noktaya git diyorum. Direkt nokta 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 yaptık. Şurası nokta olmadı. Çizgi oldu. Evet. Adım 6. Ne yapalım? Birinci adımımızda neyi hesaplasın? Çevreyi hesaplasın. Tamam mı? Çevreye yazıyorum şimdi. Çevre hesabı olacak. Çevre neydi arkadaşlar? 2 pi r. 2 yıldız pi yıldız r. Bunu yapacak. Adım 7'de ne yapsın arkadaşlar? Alanı hesaplasın. Eşittir pi r kare. Pi pi diye göstermiştik. Çarpı r çarpı bir daha r. Yani üslü ifade de kullanabilirsiniz ama burada bazen kullanamıyoruz. Evet. Şimdi ne olacak? Alan hesabı oldu. Ne yapacağız arkadaşlar? Adım 8. Bitir. Peki olur mu? Evet. Şöyle bir şey yapacağız. Tabii bunları yazdırmadık ekrana. Şöyle yapalım. Adım 7 diyelim şuraya. C'yi yazdır. Buraya da ne yapalım? Adım 8, 7, 8, 9 olacak burası. Şurayı 8 yapalım.
A'yı yazdır. Evet. Bunları bu şekilde yaptık. Şimdi bakalım burada ne gibi durumlar var. Şimdi diyor ki 1'e bastık. Tamamen doğaçlama gidiyorum. Çevreye hesaplattırdı. C yazdırdı. Bundan sonra bitirmesi gerekiyor. Nasıl olacak? Nasıl bitireceğiz? Şurada bitirmesi gerekiyor. Şimdi burada alanı hesaplanmaması gerekiyor. Evet. Bağlaç. O akış diyagramında ben şimdi algoritma yazıyorum. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Adım 8 diyeceğiz. Çevreyi ekrana yazdıktan sonra diyecek ki adım, şimdi kaçıncı olduğunu bilmiyoruz. Nokta noktaya, nokta noktaya git. Şu durumda 10 gibi görünüyor. Evet. Şurada bir şey yazmaya gerek var mı? 9, 8, 9, 10. Evet. 8, 9. Evet. Şurası 9. Şurası 10. Evet. Burası 11. Şimdi tekrar bakacağız arkadaşlar. Burada artık çevreyi hesapladı mıydı? Ne yapması lazım? Adım 11'e gidecek. Evet, yapalım. 11'e git. Burada nereye gidecek? Burada nereye gitmesi lazım? Çevreyi hesaplattırmak istiyorum birinci adımda. 6'ya. Burada da dördüncü adımda arkadaşlar nereye gitmesi lazım? 9'a gitmesi lazım. Evet. 9'a gitmesi lazım. Güzel. 3 ise evet, 11'e gitsin. Evet arkadaşlar. Ama ben şunu istiyorum.
Hocam bütün varsa olmaz.
Yani o anda bir işin çıktı. Hemen dışarı çıkman gerekiyor. Programı kapatman gerekiyor. Kapat seçeneği olsun istiyoruz. O anlamda. Çıkış seçeneği. Yoksa olmasak, yapmasak da olur. Hani o varyasyonunu düşün anlamında. Peki ben şunu da istiyorum. Ya ben çevreyi hesapladı ama ardından bir daha bana sorsun istiyorum. Başka bir hesap yapacak mısın gibisinden. Hani bir daha seçim giriniz diye sormasını istiyorum. Ne yaparım?
Yani ben o zaman adı getirin altına şey Adım 2'ye gittiniz falan. Eğer başka
Evet. Aynen öyle. Şuraya adım 2'ye git derim. Bir daha sordum. Alan hesabını yaptıktan sonra da bir daha seçim girmesini istiyorum. Ne yaparım? Gene şuraya bir tane adım 2'ye gir. Git eklesek olur mu? Hemen altına. Yani ben tekrar tekrar sormasını istiyorum bunu. Burası 11 oldu artık. Şurası 12 oldu. Tamam mı? Bir tanesini değiştireceğiz. Hangisini? Şunu değiştireceğiz. Amacımız burada varyasyonları böyle düşünmek. Uzun bir algoritma oldu. Şimdi algoritmamız bitti arkadaşlar. Şimdi bunu flowchart'la
Hocam şimdi 3 olmazsa olmaz değil mi?
yapalım. Şu anda 3 verirsek
3 olmazsa olmaz.
3 olmazsa derken nasıl anlamadım?
Yani hepsinin sonunda gidiyoruz ya, seçim yapıyoruz.
Evet.
Şimdi eğer 3'e gitmezsek biz o zaman sonuç bitmeyecek yani.
Evet.
12 hiçbir zaman gidemeyeceğiz.
Gider. Gider. 3 girersek seçiminizi giriniz. 3 dersen
Tamam işte eğer 3 olmazsa bitecek.
3 olmazsa gitmeyecek. Evet zaten 3 şart oldu.
3 şart oldu.
Çıkmak için mutlaka 3'e basacağız artık. Aynen. Evet. Şimdi 3 şart oldu. Programdan çıkmak için artık her zaman 3'e basacağız. Yani programdan çıkma komutunu vermek zorundayız. Şimdi bunu flowchart'la yapmaya çalışalım arkadaşlar. Bunun farklı örnekleri var. Dairenin çevre ve alan hesabı internet üzerinde bakabilirsiniz. Ben şimdi flowchart'ımı açıyorum. Daha önce yapmış olduğum gitsin. Gitti. Pencereyi de kapatıyorum. Şunu biraz daha sağa alırsam çok daha rahat edebilir miyim? Biraz rahat edemem. Evet arkadaşlar başla dedik. Sonra ne diyeceğiz? Bir tane mesaj yazacağız ekrana. Bu sefer out. Bir mesaj, evet bir giriş mesajı yazacağız. Özür dilerim. Diyeceğiz ki seçiminizi giriniz. Ne diyelim? 1 diyorum. 1 diyorum. Çevre hesabı. Boşluk. 2 diyorum. Alan hesabı. 3 diyorum. Çıkış diyorum. Evet. Bunu da nereye aktaracak? S değişkenine seçim için. Buraya aktarsın. Buraya koydum. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Burada hemen şunu gireceğiz. Diyeceğiz ki S eşit 1 ise dedim. S eşit 1 ise ne yapacak?
Çevre hesaplayacak.
Evet. S eşit 1 ise çevre hesabına geçecek. Onun için şuraya çevre hesabı. Çevre için C demiştim değil mi arkadaşlar? <clears throat> O zaman şimdi çevre hesabı için ne yapmamız lazım? Bir tane değişkenimiz var mı? Tabii değişkenimize bir değer atamamız gerekiyor. Biz öbür tarafta değerimizi atamıştık. O zaman şunu yapalım arkadaşlar. Öncelikle bu seçim var ama şurada bir sabit tanımlamamız gerekiyor. Bakın bu sefer değişken değil de sabitten bahsediyorum arkadaşlar. İçindeki veri hiçbir zaman değişmeyecek. Değişken adı diyor ama ben buraya pi diyeceğim. Değerine de ne diyeceğiz? 3,14 yazacağız. Bunu burada tanımladım. Başka ne yapacağız? R falan. Başka ne diyeceğiz? Çevre hesabı. Şimdi burada başka ne isteriz? Seçimimizi girdik. Bir soru sormasını isteyeceğiz. Evet. Yine şuraya geldim. Seçim bir set. Bu sefer benden ne istesin? Yarı çapı giriniz. Giriniz. Değil mi? Birinci seçim yaptırdıysak bunu sorması lazım. Tamam dedim. Daha sonra ne yapacağız? İşlemimizi yapacağız. 2 pi r'ydi değil mi? Aritmetik işlemlere geliyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? 2 pi r 2 çarpı pi. Yeni değeri nereye aktarsın? 2 çarpı pi. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yeni değeri şöyle yapalım. R'yi aktarmasın. Önce R'ye gireceğiz. Önce R'yi hesaplasın. R ile P'yi çarpsın. Yeni değerimizi gene R'ye aktarsın. Daha sonra da bir işlem daha tanımlayacağız. Bunu tek kutu içinde tanımlayamıyoruz. Bu sefer de evet R'yi de 2 ile çarpsın. Ve sonucu nereye yazsın? Çevreye yazsın arkadaşlar. Çevre değişkeni. Evet. Daha sonra da buradan ne yapalım? Ekrana yazdıralım çevremizi. Evet. Çevre diyelim. Dairenin çevresi diyelim. O da çevreydi. Büyük harflerle çevre. C harfiyle ifade etmiştik onu. Şu şurada dursun yine. Şimdi bunu bu şekilde acaba bizler Gösterebilir miyiz? Çalıştırabilir miyiz? Sadece çevre hesabını yaptırabilir miyiz diye merak ediyorum. Bir deneyelim. Şuradan bağlayacağım. Sadece çevre hesabının sınamasını yapmak istiyorum. Alanı daha yapmadık. Çevre hesabı yapacak mı? Evet. Bu şekilde yaptık. Hayırsa ne yapsın? Tekrar şuraya gelsin. Buraya da tabii şu otomatik bağlayı kaldıracağız arkadaşlar. Çizgiyi sileceğiz. Bağlantıyı tekrar koyalım. Evet. Şuradan da bağlayalım. Evet. Otomatik bağlayı kaldıralım. Bir çalıştırmak istiyorum. Kaydetsin. Daha bitmedi. Bu işlem pencerenin açık olmasını gerektiriyor. Hangi pencerenin? Sorun nedir? Bakalım. Tekrar çalıştıralım. Bu işlem pencerenin açık olmasını gerektiriyor. Hangi pencere? Çıkış var. Giriş var. Bir sıkıntım var. Yok. Evet. Şurada arkadaşlar nokta yerine virgül kullanacaksınız. Hata oradan kaynaklanıyor. Şimdi bu testi baştan alalım. Çevre hesabı için 1. 2 yazarsak 3 yazarsak ne yapar? Bakalım 2 yapalım. Tekrar sorar. 3 yazarsam yine tekrar sorar. Sebebi? Çünkü 2 ile 3'ü değerlendirecek daha karar mekanizmasını buraya koymadım. Ondan dolayı. Evet, ondan dolayı sürekli dönüyor. Onun için şunları geçici süreliğine bağladım yani. Şunları kaldıracağım. Amacım sadece çevre hesabını yaptırmaktı. Şimdi hemen buradaki bu çizgileri sileceğim arkadaşlar. Durdurup da. Yanlış yeri çizdi. Önemli değil. Bağlaçlar şimdilik dursun. Şuraya tekrar bağlayacağım. Bağladım. Şimdi seçimim 1 ise 1 mi diye soracak. Evet. Çevre hesabı. Değil ise yani hayırsa cevabımız ne olacak? Bir tane daha bundan koyacağız arkadaşlar. Neydi bu? Karar yapısı. Seçim 2 mi diye bakacak bu sefer. Tamam mı? Seçim 2 mi diye bakacak. Şu alttakini de alalım. Hatta bunu da şöyle biraz kaydıralım. Şöyle kaydırıyorum. Burası çevre hesabının yapıldığı taraftı.
Evet. Bu şekilde dursun. Şuraya bir bağlaç koyarsak mesela daha temiz bir bağlantı olur. Yani şuraya bir bağlaç koysak veya şuraya daha iyi olur aslında. Onu en son düzenleriz. Şimdi cevabım hayırsa ne olacak? Bağla. Bu sefer S2 mi diye baksın. 2 ise ne yapacağız? Arkadaşlar alan hesabı yaptıracağız. Yine bana neyi sorsun?
Bir şey yaptım.
Evet. Yine yarıçap sorsun. Yarıçapı giriniz. Evet, R dedik. Evet, bunu da girdik buraya. Daha sonra yarıçapı girdikten sonra ne yapalım? Hesabımızı yaptıralım. Nasıl bir şey olsun? Pi R kareydi. O zaman R çarpı R sonucu tekrar R'ye aktar. Tek seferde yapamıyoruz. Mutlaka iki tane işlem işleyici kullanmak zorundayız. Normalde elle yazsak bunu daha yapabiliriz. Sonra R'yi neyle çarpacağız? Pi ile çarpacağız. Evet. Onu arkadaşlar en son olarak alan değişkenine aktaracağız. Çünkü alanı bulmuş oluyoruz bu şekilde. Daha sonra çıkış diyorum. Dairenin alanı diyelim. Alanı I'yı kabul etmiyor. Buraya da A dedik. Ve bunu direkt buraya bağlayabiliriz ama şu anda bağlamayacağım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Cevabımız evetse. İlk bağlantımız bu şekilde olacak. Otomatik bağlayla devam edelim şuraya kadar. Bağlamayı kaldırdım. Evet. Cevabımız 3 ise eğer 2 de değil 3 ise ne olacak? Evet. Bir tane daha ekleyeceğiz. Ya da eklemeye bile gerek yok. Direkt başa dönsün. Yani bunun dışında bir şey değer girersek 3 veya bunun ondan farklı bir şey girersek ne yapsın? Direkt dura gelsin. Şimdi şuradaki bağlantıyı kopartacağım arkadaşlar. Kopartıyorum. Çizgiyi sildim. Cevabımız şu şekilde buraya gelsin. Yani hayırsa. Evet. Şimdi bunlar ne olacak?
Aşağı yukarı burada.
Evet. Bunlar başa dönecek arkadaşlar. Şu bağlaçlar vasıtasıyla. Bunu bu taraftan şu tarafı, şunu da bu taraftan başa almak istiyorum. Yani demiştik ki algoritmada en son aşamada değiştirmiştik. Her seferinde sorsun istiyorum ben. Şuraya da bir tane bağlaç koyalım. Şuraya da bir tane koyalım aynı hizaya. Sonra bunları bağlayalım. Otomatik bağlayla devam ediyorum. Şekiller biraz bozuk. En son aşamada düzelteceğim onu ben.
Bağla diyorum. Otomatik bağlayla devam ediyorum. Evet. Otomatik bağlayı kaldıralım. Kaldırdık. Düzgünleştirdik. Şunları düzgünleştirelim. Şuradaki bağlantıyı da düzgünleştirebiliriz isterseniz. Yapalım mı? Şöyle yapalım. Şuraya bir nokta. Şuraya da bir nokta koydum. Şuradan şuraya bağla. Otomatik bağlayla devam ettir. Bu şekilde. Otomatik bağlayı kaldırdım. Şunları düzelteyim şu şekilde. Düzgün olsun şekillerimiz. Evet. Biraz alan problemi olduğu için biraz uğraştık arkadaşlar. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Evet. Şeklimizde ufak tefek bozukluklar kalmış olabilir. Onları da gördüysek hemen yapalım madem. Evet. Bunu da yaptık. Şimdi çalışalım bakalım ne olacak. Başla diyorum. Evet. Alan hesabı için 2'ye basıyorum bu sefer. Hemen ne yaptı? Diğer tarafa geçti. Yarıçapı giriniz dedi. Gene 1 girelim mi? 1 girdim. Dairenin alanı 3,14 diyor. 1 girdik. Pi r kare. Evet, 1 kere 1 1. Pi ile çarp 3,14. 2 girersek ne olur? Bak tekrar sordu gördüğünüz gibi. 2 giriyorum. Bakalım ne çıkacak. Yarıçapı giriniz diyor. Evet, 12,56. 3 giriyorum. Durdu, çıktı. Gördünüz mü? Veya 3'ün dışında bir şey girersek ne olacak? Evet, 3'ün dışında mesela 5 girdim. Gene durdu. Şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Son bir kez. Mesela 3'ün dışında bir rakam girersek soruyu bir daha sorsun bize.
Hatta şöyle bir mesaj versin. Desin ki geçersiz girdiniz. Geçersiz giriş deyip o mesajı yazıp başa dönsün. Tamam mı? Öyle yapalım. Hemen şuradaki bağlantıyı keseceğim arkadaşlar. Çizgiyi siliyorum. Şurada dursun. Baklava diliminden koyacağız. Bu sefer 3 durumunu mecburen göstermek zorunda. S3 ise ne yapacak? Evet durumunda çıkacak. Değil mi? Şunu da şuraya koyalım. Şu hayır şuradakine ait arkadaşlar. Neyse biraz üstüne gelsin, sorun yok. Zaten mecbur üstten atlama olacak. Evet, S3 ise evet durumunda dursun. Bunun dışında bir mesaj versin bana hemen. Geçersiz giriş deyip giriş dedim. Şurada değişkeni siliyorum. Bakın daha önceden kalan bir değişken ismi. Geçersiz giriş deyip arkadaşlar ne yapsın? Tekrar şuraya bağlansın. Yani buna. Bağla. Daha sonradan da tekrar şuraya bağlasın arkadaşlar buraya. Heh. Bu mesajı versin. İyi mi böyle? Evet. Şimdi çalıştırıyorum tekrar. 4, 5 girdim. Geçersiz giriş dedi. Tekrar soru sordu. Gördünüz mü arkadaşlar? 3 girdim. Çıktı. Programı bir daha çalıştıramıyoruz. Soru sormuyor. Tekrar çalıştırıyorum. 2'ye girdim. Hani hepsi, bütün durumları test edelim görerek. İşte 1 girdim. Hemen gördük sonucu. Tekrar bu sefer çevreyi hesaplatalım. 2 girdim. 12.56. 6 girdim. Geçersiz giriş dedi. 3 girdim. Bitirdim. Bütün ihtimalleri bu şekilde test etmiş oldum. Arkadaşlar bu akış diyagramıyla ne yaptık? Dairenin çevresini ve alanını hesaplattık. Bunu da girişten seçenek girerek yaptık. Girişten seçenek girdiğimizde 1 girdiğimizde çevreyi hesapladı. 2 girdiğimizde alan hesabı yaptı. 3 girdiğimizde programın çalışmasını durdurdu. Bu rakamlar dışında herhangi bir şey girdiğimizde geçersiz giriş diye bir mesaj yazdırdı. Ve tekrar bize bilgi girmemizi istediği mesaj kutusuna geri döndürdü. Tekrar bilgimizi girdik. Bu şekilde biz örneğimizi tamamlamış olduk arkadaşlar.